Arkadaşlar hepinize merhabalar. 6. çekiliş sonucu kitap kazanan öğrencilerimizin paketlerini hazırlıyorum. Yarın kargoya vereceğim. İlk öğrencimiz Bitlis'ten Fatma. Kendisine arkadaşlar Tanım Yayınları. Tanım Yayınları'nın deneme kitabını gönderiyoruz. Üçlü TYT denemesi. Güle güle çözsün diyoruz. Hemen paketini hazırlayalım. Normalde çekilişte olmayan bir yayın. Daha sonra öğrencilerimiz değiştirebiliyorlar kitaplarını. Bu esnek düşüncemiz var arkadaşlar. Kazandığınız kitabı istiyorsanız değiştirebiliyorsunuz. Bu tamam. Bu bir. İkincisi kim? Bir bakalım. İkincisi de Abdullah Yağmur. Nereden? Bursa'dan. Abdullah'a da selamlarımızı gönderelim. Ona da Toprak Yayınları Yeni Nesil Geometri Soru Bankası gönderiyoruz arkadaşlar. Evet. Kanalımız biraz çekiliş kanalı olmaya başladı ama aslında özünde bir AYT konu anlatım ve test çözüm kanalı. Bütün videoları izleyerek bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada not defterini de verelim. Şunu da ekleyelim. Ekstra bir not defteri de paketlere koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar not defterlerimizi de İşler Kitap Evi'nden aldık. Tamam, bu da tamam. Evet, üçüncü öğrencimiz kim bakalım. Bakalım kimmiş? Pendik İstanbul'dan Sima Nur. 3, 4, 5 AYT Matematik Soru Bankası'nı çekilişte kazanmış. Onun paketini de hazırlayalım hep beraber. Güle güle çözün arkadaşlarım. 7. çekiliş çok farklı olacak. Çok farklı konsept düşünüyorum. Sürpriz olsun. Şimdi söylemeyeyim. 7. çekiliş videosunu izlediğinizde göreceksiniz. Şu ana kadar çektiğimiz hiçbir videoya benzemeyecek. Şaşıracaksınız arkadaşlar. Biraz sizi şaşırtacağım 7. çekiliş videosunda. Bu da tamam. Sima Nur'a da buradan selamlarımızı gönderelim. Sonraki öğrencimiz kim? Kral Benim isimli Kürşat. Evet, Kürşat'a gönderiyoruz. Nerede yaşıyor? Kayseri Koca Sinan. Güle güle çözsün. Matematik AYT branş denemeleri. Hemen bunu da hazırlayalım. Yarın sabah ilk fırsatta kargoya vereceğim. Çok geciktirmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani bir hafta içerisinde öğrencilerimizin elinde olur. Evet, Kürşat Kayseri'den. Evet, arkadaşlarınızı abone yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone sayısının yükselmesi, kanalın büyümesi gerekiyor biraz. Yardımlarınızı ve desteğinizi bekliyoruz. Şimdi sıra kimde? Şanlıurfa'dan Merve Deniz ne kazanmış? Fen, kondisyon denemeleri. Hız ve renk. Evet, bu da çok güzel bir yayın. 7. çekilişimiz gayet güzel olacak. Üzerinde çalışıyorum. Farklı bir konsepte olacak demiştim. Sizi sürpriz bir ortam bekliyor. İpucunu verdim arkadaşlar. Ortam.
Oradan videomuzun altına tahminlerinizi söyleyebilirsiniz. Acaba hocamız 7. çekilişi nasıl yapacak? Videomuzun altına yorumlarınızı bekliyorum. Ve son öğrencimiz Kadir Kaya, Gaziantep Şahin Bey'den ne kazanmış bakalım? TYT Matematik 3-4-5 Soru Bankası. Hemen bekletmiyoruz paketimizi. Nazar boncuklu bir paket hazırladım. Hiçbirinize nazar değmesin arkadaşlar. Evet. Videolarımızı izliyoruz, destek oluyoruz. Arkadaşlarımıza söylüyoruz. Sadece çekilişlerde değil, bütün videolarda etkin katılım sağlamanızı, kitap çok büyük. Evet, bekliyorum. Desteğinizle kanalımızı daha fazla, daha çok öğrenciye ulaştırmaya çalışalım. Evet, paketlerimiz hazırlandı. Yarın kargo ile öğrencilerimize gönderilecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.